Bunlar hepsi boğasını almışlar. Şimdi boğayı köye götürdük zaten önceden. Boğa burada idare etmedi. Mesela bunların bir ayları var doğumlarına. Bir ay yani 40 gün. Diğerleri hep öyle. Öyle yani bu hayvanlar yani Kars'ın kaç yıldır mesela bunlar bizde hep inekler yaşlandıkça danalarını, dişi danalarını besliyoruz. Evden yetişiyor bunlar yani. Vallahi yayla hayatı iyi geçiyor Bedir abi. Doğal, yeşilin içindesin. Mesela bu görebildiğin her yerde ilkbaharda mantarlar çıkıyor. Mantar öyle gidiyorsun bostan gibi mantarını alıyorsun, getiriyorsun sobanın üzerinde kavurmasını yapıyorsun. Ne bileyim ya her şeyiyle iyi. Mesela yaz başı geliyorsun buraya ilkbaharda. İlkbaharda ilk Mayıs sütü mesela çok iyi oluyor. O zaman yağını, peynirini yapıyorsun. Ondan sonra fazla şey yaptıktan sonra, fazla kaldıktan sonra sütçü var. Sütçüye veriyorsun mesela. Fazla arttığı için sütçü gelip buradan alıp gidiyor zaten sütünü yolun ağzı olduğu için. Vallahi öyle Bedir abi yani.
Doğal besleniyorsun.
Doğal, her şey doğal. Yani gördüğünüz gibi zaten arazi kendi arazimiz, kendi yerimiz.
Mantar, yemlik.
Tabii mantar, yemli, kımı diyoruz, kımı burada. Yani adımına başında her şey var. Kurdu çok oluyor, kuşu çok oluyor. O da ayrı konu. Köpeklerimiz var. Onda da bir sıkıntımız olmuyor. Köpekler.
Akşamları ne yapıyorsun?
Vallahi akşamları kafayı vurup yatıyoruz köpeklerimize güvendiğimiz için. Sıkıntımız yok. Evimiz yani orada bir oda yapmışız kendimize. Köpekler bizi uyarıyor sonuçta. Köpekler uyardığında çıkıp dolaşıyoruz yine tabii ki. Hırsızı var, arsızı var.
Bugün yaylanın son günü.
Bugün son günü.
Veda ediyorsun.
Evet, veda ediyoruz. Bugün birazdan hayvanlarımızı köye götüreceğiz Bedir Bey. Bunların özellikleri, bunlar zaten en iyisi. Et olarak da, süt olarak da yani bunlardan iyisi yok. Yani damazlığa gidiyor mesela. Erken boğasını alıyorlar ama buna bakacaksın mesela. Bunu götürüp köyün mesela 500 tane, 1000 tane malın içine katarsan bundan şey alamazsın yani. Bu böyle ayrı otlayacak, suyu önünde, otu önünde otlayacak. O zaman bundan randıman alırsın. Danası da iyi olur, sütü de iyi olur. Yaylada zaten ilkbaharda geliyoruz yaylaya. Buraya çıkıyoruz. Hayvanlarımızı getiriyoruz burada. Sütüdür burada sonuçta, danasıdır. Danası ayrı otluyor. Danalar da iyi oluyor mesela. Burada bir yıllık dana 2 yıllık mozik kadar gelişiyor bir yılda mesela. Ayrı otladığı için. İneklerimiz de işte zaten görüyorsunuz daha bu aylara gelmiş, renklerinden belli eti. Tavlu, kilolu. Böyle de içeri alacağız mesela. İçeride de zayıflamayacaklar. Vallahi yaylada işte burada inekleri sağıyorlar. Makine var, süt makinesi, işte sütü çekiyorlar. Kaymağı ayrı, peyniri ayrı, çeçil yapıyorlar. Tuluklara basıyorlar.
Yağı eritiyorlar. Tereyağı mesela kaymağı şey yapıyorlar. Tereyağı oluyor. Yayıyorlar. Ondan sonra kaymağı da eritiyorlar. Sarı yağ oluyor. Onları kışlık yiyecek. Çugunlara sarı yağları koyuyorlar. Tulumlara peynirleri koyuyorlar. Yani fazla fazla olursa satılıyor. Eve şey yapıyorlar, ayırıyorlar mesela. Fazlasını satıyorlar. Mesela eşe dosta gönderiyorlar İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de falan akrabalara. Öyle şey yapıyor.
Bu inekler satılık mı?
Yok, inekler satılık değil. İneklerimiz damazlık.
Bunlar da mı?
Tabii bunlar damızlık. Bunlar zaten.
Bunlardan yıldan yıla dana elde ediyoruz.
Tabii, tabii, tabii. Şimdi bunların seneye danaları şey yapacağız. Mesela dişi danaları kalacak. Erkeklerden de en iyilerine mesela boğa seçiyoruz. İçinde boğa kalıyor. Irkları devam etsin diye. Çoban köpeği bir çoban kadar bizim kadar önemli yani Bedir Bey. Mesela gece biz kimi göreceksin burada karanlıkta? Hiçbir şeyi göremiyorsun. Ama o ne yapıyor? O seni uyarıyor sonuçta. Havlıyor, çıkıyorsun, bakıyorsun ya kurt var ya hırsız var.
En büyük destekçiniz onlar.
Tabii destekçimiz köpek. Köpek olmasa burada duramayız.
Ona göre de onlara bakıyorsunuz, değil mi?
Tabii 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 tabii. Bakmaz mıyız Bedir Bey? Kendim.
Bunların ırkı neydi şimdi?
Bunlar Kars orijinal yani Kars köpeği. Tarkan Kaya, hatta o gün siz çekim yapmıştınız.
Evet.
Tarkan işte Tarkan'ın berezi var. Bu onun yavrusu. Şimdi bir diğer köpekler gittiler köye. Bir bu kaldı. Bir de şimdi dişi. O da katmış soyu köpek. Bir de yavrumuz kaldı burada. Bunlar orijinal Kars köpeğidir. Tarkan Kaya'nın Berez'in yavrusudur bu. Bunun da ismi Berez.
Bunlar da yayladan en son ayrılıyorlar.
Tabii bunlar da şimdi hayvanla bunları da götüreceğim. O diğerleri gitti işte danalar falan şeyler falan gitti. Şimdi bu köpeğim kaldı burada. Bunu da öyle amanet buraya bağladım. Zincirini falan şeylerini gönderdik köye. Berez.
Hı.
Haydi ya Allah bismillah. Bu yıllık da bu kadar. Kazasız belasız gidiyoruz.
Allah bereketli eylesin inşallah. Adı neydi bunun?
Berez Bedir Bey.
Berez.
Ha o gün sen babasının çekimi aynı kopyası. Ha, babasıyla yani şeyi yok farklı.
Aynı, evet.
Çok sağlam köpek. Diğerleri de bırakalım.
Danaları götürdü danaları.
Hayvanlarımız hepsi böyle Bedir abi. Danalarımızı götürdük. Burası normalde danaların yeri.
Ben Yalınkaya köyünden Faik Budaklı. Yaş 61. Bibimin oğlunun yaylasındayız, Bibi oğlu.
Ne kadar kaldınız yaylada?
Yaylada 4. aydan bu yana buradayız. Hayvancılık yaptık, hayvanları kurtardık.
Günler nasıl geçti?
Günler iyi geçti.
<laughs> Burada iyi geçmez mi gün?
Yaylacılık, yeşillik güzelliği günümüz geçti.
Ersin İvedi, ben de Yalınkaya köyünde. Hayvancılık yapıyoruz. İşte yaylamız var. Bugün son günümüz. Yayladan iniyoruz. Eşyalarımız falan gitti, her şeyimiz gitti. İşte bir evimiz burada. Şimdi kapıyı kilitleyip çıkacağız. Hayvanlarımızı içeri alacağız, bağlayacağız. İçeride yiyecek bundan sonra.
Bugün üzüntülüsün yani yayla.
Vallahi üzüntülüyüz. Burada kalıyorduk, yatıyorduk. Keyfimiz yerindeydi. Yayla havası, temiz hava, serin. Aynen.
Büyükbaş hayvancılık yapıyorsun.
Büyükbaş hayvancılık, simental ineklerimiz var. Ağır hayvanlar olduğu için köyün hayvanlarını katamıyoruz. Gidip gelmiyor. Biz de kendi yaylamıza özel getirip hayvanları otlatıyoruz.
Kışlık ürünleri de hazırladınız.
Tabii kışlık ürünlerimizi, hasatımızı yaptık. Her şeyimiz hazır. Hayırlısıyla ahırda bundan sonra bakacağız hayvanlara. Seneye inşallah hayırlısıyla Allah nasip ederse geliriz. Seneye daha iyi yeşillikte ilk çıktığımızda yine geliriz, görüşürüz inşallah. Sizler de gelirsiniz. Böyle Bedir abi, hayvanlarımız da böyle ot diyor.
Bugün hayvanları da alıp yola çıkacaksınız.
Evet, yola çıkacağız.